Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Yani çalıyı alırsak yine level 1 win oluyor. Bu char hiçbir işe yaramıyor. Dümdüz çalıyı alalım. Level 1'den bir şeyler deneyelim. Takla açayım ben.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
E başlamış işe yaramak için. Hiçbir işe yaramıyor dedik ya. E başlamış. Zrolele aynen konuk giden adam benim. Her videoda varım.
Minyonlar harekete geçti.
Biraz daha negatif olur musunuz? Ha, bu ne pozitiflik oğlum. Beni de yiyin. Hala kayıt atamıyorum, nasıl alışırım ona? Hocam valla alışacaksın ya. Soru zaten nasıl alışırım ona? Hani defalarca yapacaksın. Antrenman. Öyle düşün. Abi Pokvarus musun sen? Evet. Sıkıcı bu arada lane. Pokvarus Mel. İğrenç. Kısa menzilli ADC oynuyoruz. Pokvarus Mel yapıyorlar. İğrenç. Wave atacaksın ona. Ha, ben wave atardım. Ben onu wave atardım mesela. Renata bizi 2 yapsın bakalım. Oğlum şunları farma atsan level 2 sizdiniz Varus. Çok saçma sapan kararlar veriyorsun he. Aa, ne alaka kule baba? Yakışmadı yani. Alt tarafı bir kaşınmak istemiştim. Aa, bu vallahi bana atıyor. Wave atmıyor. Ben sürekli şöyle saçma sapan yerlerde oynayayım, bu pushlayamaz o zaman oyun boyunca. Öyle kazanırız. Level 3 olalım. Yavaş yavaş bekliyoruz. Bu Poke'a cevap verecek engage'imiz yok. Karşılığında biz poklayamıyoruz. Yani. Oo. Baba 3 flash aldım. Önceki maçta canavar gibi oynadığımız için aha dedim bir hiperkeri vaktim benim şu an. Bir dedim Vayne çekeyim. Eller yanıyor. Gittim çektim.
Casping. Casping'de doğu yayını yapalım size biz bir ara. AD carry top doğusu. Aman aman. Dünyanın en alakasız doğusu. Birbirinden en bağımsız iki rol. Bu çocuk gerçekten problemli bak. 5 tane farma Q atabilirdi, bana deniyor. Base atacağız boşu boşuna. Bizim çocuk mide yürümesi tutmuş. Mide yürüme kararı yoğun gelmiş. 6 olsam rahat gank atacağım. Şimdi Daisy'ye neden gerek yok bot lane'de onu söyleyeyim sana. İkisinde de zaten dash yok. Bunlar öyle kaçabilen karakterler değil. Dümdüz geleceksin. Geldikten sonra Q'ya basacaksın. Hop, adam yerine sabitlendi. Bu ne demek? Adro gidecek, ona vuracak. Çünkü o yerine sabitlendi artık. Hoppa. Tebrikler dostum. Bota gank. Çünkü kısa menzilli karakter aldım. Bir yerden sonra oyun oynatmayacağım bunlara. Çok ağır taşıyacağım bu oyunu. Ama işte o bir yer çok zor. Laning çok zor. Anladım. Bu kadar. Hop. Hop. Ne yapıyor? Olmaz o iş dostum. Çok iyi dodge'ladın. Hiç gerek yok. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Oyuncular çok heyecanlılar. Gerçekten çok heyecanlılar. Mesela şu an şu gank kaçıyor. Ivern uyuduğu için. Ivern'ım kalk. Kalktı ne? Wave pushlandı, ben oynayamayacağım şimdi ama. Ivern'ım taklaya geldin. Ölen Ivern.
Çok güzel. Biz çağırınca gelmiyorsun kanka. Biz kaçınca bir şeyler deniyor. Biz kaçtık, 1 ve 3 girmiş adam. Adamlar tamam gelmeyeceksin işte, gelmeyeceksin işte şimdi. Topum B attı. Ben kule altıyım. 1 ve 3 Ivern'la atamazsın. Ama nasıl anlatacağım ki bunu? Adam Ivern'le 1 ve 3 denedi, öldü. Bot report. Çılgın dostum ya. You crazy man. Neyse ki 3 farm gerideyiz. Bu çok iyi bir şey. Yani erken oyun o kadar lose ki. Bizi görüp çok güzel uzun menzilden dürtme işi yaptılar. Çok gaza geldik. Yani hiç problem yok bu arada. Hakkını vereceğiz. Altı dolacak yani bunun. Takılmayın. Sadece erken oyun pok pokları olduğu için cevap veremeyeceğiz ve dürtüleceğiz yavaş yavaş.
Bir rakip katledildi.
Ben doldurulabilir iksir alacağım. Renata 5 level abi. Sürekli base'e gidiyoruz. Sürekli. Bak 5 saniyede bir base'e gidiyoruz. Her wave'de. Çünkü karakter seçimlerimiz aşırı yanlış. Adamlar beni görüp çok güzel bir şekilde Mel ve Varus almış. Buranın pick'i Renata değil. Bak hiçbir şey yapamadan öldüm.
Rakip seriye bağladı.
Ya sen de dürten bir şey alacaksın. Mel patlattı bizi kardeşim. Daisy'yi çağırma zahmetinde bulunmamış ya bu sefer de. Daisy'si var, çağırmamış adam abi. Niye böyle oluyor burası ben anlamadım. Öldü bir de. Öldü bir de.
Rakip seriye bağladı.
Delirmek üzereyim. Bak Daisy'yi niye çağırmıyorsun? Çağırsana. Keseceğiz hepsini. Q'yu attığın an Varus'a şurada Daisy'yi çıkartsana.
Seriye bağladı.
Niye böyle oynuyorlar oğlum? Bu zaten hiçbir işe yaramayacak. Bunun ultisini Mel bir W atacak, biz öleceğiz. Renata pick'i burada atılabilecek en kötü pick falan yani şu char'ları gördükten sonra. Yarı can aldık, bunu kullanmamız lazım. Bunda da pot yok, can çalma yok.
Takımından biri katledildi.
Varus'la şuradan bir pusu atarsam öldür Renata'mız. Ultisi var ya. O ultiyi falan bir elden çıkartabilirse Renata'ya falan atar belki. Burayı kesmemiz lazım şu an ya. Hadi hadi oğlum. Şu bota bir gank at bak. Pushluyor ne güzel, gel.
Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Tamam. O öldü sandım. Ölmemiş arkadaşlar. Yani hata çoktan yapıp diğerine vurmaya başladım.
Bir rakip katledildi.
Yetmedi. Bok gibi gözüktü orası da. Niye ölmedi anlamadım. Base'e gidiyorum. Barikat bir tane alayım da öyle gidelim. Volibear kesemez bizi sanki. O W'dan kaldı herhalde yani. Kafam algılayamadı onu. O öldü, diğerine vur.
Seriye bağladı.
Lan! Hayır!
Bir rakip katledildi.
Çok kötü olacaktı. Fark ettiniz değil mi durumu? Çok kötü olacaktı burası, az kalsın. Bunu almalıydık da neyse.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Problem değil. Evet, Mel'in diğer Q problemmiş biraz. Oğlum ölüyorum.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Helal oğlum. Onu da halleder de. Galiba hallemeyecek. Çok vuruyor ya Mel. Minik bir can çalma da lazım bana. Kanıtsamış olmalı o item bu arada. Öyle mahvolmuş falan değil. İş yapmaz mahvolmuş bunlara. Dümdüz kanıtsamış çekmem gerekiyor bu oyun.
Takımından biri katledildi.
Aman vermiyor.
Tamam, pushlayıp geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Geleceğim, sakin olun.
Durdurulamıyor. 2'de 2.
Tamam, GG. Al bunu.
Katliam.
Burada bitti bu oyun artık. Lobideyiz şu anda. Alameti al Urgot. Oha hayvan. Adamı <laughs> görev verdi resmen. Git alameti al Urgot. Baronu da tek başınıza yapın. Bu kadar. Üçüncü item Wit's End istiyorum. Sıvışma da veriyor ya. Büyü direnci de veriyor. Bence bunu alalım. Ondan sonra QSS alalım. Bunu almamıza gerek yok dediğim gibi. Karşıda öyle çok bir şey yok. Full hasarlar.
Buraya kadar.
Orası oynanmaz. Urgot'u bırakacağız.
Takımından biri katledildi.
Buraya pushlayacağız. Mid kulesini açabiliyorsak açacağız. Açamıyorsak topuk. Satmıyor oyunu. Bak burada aynen. Yedi onu.
Destan yazdı. 2'de 2.
Lan nereden gördün? Buraya gidiyor gibi fake attım bir de yemedi. Oynadılar. Yine güzel bence.
Kulen yerle bir oldu.
2 kill aldım. Volibear'a kill gitmesi bir şeyler değiştirmez gibi geliyor bana ya.
Bir rakip katledildi.
Tamam, Ivern bunu keser Daisy ile.
Takımından biri katledildi.
Keser Ivern bunu Daisy ile. Ama bir şeyleri tutturması lazım kesmek için artık.
Rakip ikiledi.
Oraya değil de buraya mı oyuncu oynasaydık? Bot TP Veigar. Değil. Veigar tapmış. Yani para var.
Şöyle tapa gidip bait attık. Urgot'a yerler mi bakalım. Biz bunları keselim en kötü ya. Şurada. Aa, atamadım. Şuraya vurmaya çalıştım onu. Bu ne geliyorsa yansıtma işi çok korkunç ya.
Kulen yerle bir oldu.
Param var aslında. Bir base mi atsam? Kessem mi önce? Hoppa oğlum, yapma öyle şeyler. Manyak adam seni. Manyak adam seni. Nasıl da yakalayacak bizi, bak bak aklımızı alıyor.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
1900 yapalım da bitsin QSS. 100 gold kaldı. Bir wave daha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ha, Poke oynuyorlar. Uzaktan wave'i görmeden wave'i alıyorlar. Şunlara milyon olacak verecek hızı girip girip çıkacağım böyle. W verecek ekstra range'e. Ne Mel ne Varus bırakacağım ama yok işte. Renata oynayacak Keria. Şöyle bir sıkıntı var. Atak speed'imi hiç beğenmiyorum. Aklın sonu acil. Şu anda. Adam gitmiş kanka. Adam burada değil. Bunlarla aram oynayacağız ya. Can çalmamız da var. Problem yok. Hadi bakalım. Biri satacak yani. Satana kadar aram.
Güzel. Okey. Varus ulti. Yaklaşık aynı cooldown'a sahip QSS'imiz de değişiliyor. Biraz yetenek hızı. 15 level olduk ya. Kaç dakikadır sadece farm kesiyoruz. Orana başlamadılar. Wave alacaklar. Ama başlarlar şu an. Dikkat.
Seriye bağladı.
Full kaçıyor abi çocuk. Full kaçıyor ya. Uf. Korkunçluğa bak karşı kompun. Korkunçluğa bak. Aram. Şu anda ciddiyle aram. Nasıl taklaya geldi ama çocuk. Orana biz başlayalım, evet. Ortalığı karıştıralım biraz. Başlayalım. Başla. Varus yok, vur. Free Baron. Thank you so much.
Aman verdi. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Bu kuleyi açalım artık kanka.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aferin lan. Aferin lan.
Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gaza basışa bak.
Buraya kadar.
Abi görmedim. Ama orman yaratıklarına fısıldayan karakter mi olur kardeşim? Midi getiriyorum, geldim oraya. 17 olayım. Varus'tan 2 level öndeyiz şu anda. QSS var. Bir mid daha pushlarsam çok çok güzel olacak. Geldim, aldık hadi. Bak işte ben buraya pushladığım için şimdi rahatça bunu alacağız. Niye pingliyorlar bu kadar anlamıyorum. Oh. Hadi geçmiş olsun.
Bir rakibi katlettin.
Güzel.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aslında güzel bir maçtı ya bu. Bu güzel bir LoL maçıydı arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben size söyleyeyim.
Bir rakip katledildi.
Keyifli bir LoL maçıydı bu. GG.
Kulen yerle bir oldu.
Vallahi aslında güzeldi yani. Bak böyle maçlar güzel oluyor. Çünkü biri sıçıyor, o kaybediyor.